Çocukluğumdan beri zaten iki şey söylerim. Bir oyuncu olacağım. <laughs> Bir de Survivor'a gideceğim. Açıklandığında da bir sürü arkadaşım okuldan, liseden, işte üniversiteden falan. Herkes şey yazdı ya, işte dediğin gibi sonunda gidiyorsun.
Sen söylüyordun. Ve birinci olacağım diyor musun? Son olarak.
Tabii ki de diyorum. Gayem nedir? Güzel soru. İnsanlara güvenmemeyi <laughs> falan diye ağlıyormuş. Kimseye güvenmeyin.
Sende gerçekten çok güzel bir hayat enerjisi var.
Evet ya, bak enerji, evet doğru söylüyorsun. Gözler kalbin aynası. Bu biraz derin ya. Düşünmem lazım. Bunları böyle çat çat söyleyemiyorum yani.
Senden böyle bir cevap bekliyordum zaten Cansu.
Var.
<laughs> Beni yanıltmadın.
<laughs> Kestik. <laughs> Kestik.
Sabah T V'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum Cansu Tuman ikinci kez. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neler yapıyorsun? Görüşmeyeli diyeceğim ama daha dün Günaydın Partisi'nde birlikteydik.
Bu ara çok görüşüyoruz.
Ee, evet, bu ara partilerde, etkinliklerde denk geliyoruz sık sık. Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor. Şu an bir yoğun temponun içerisindeyim. Ee, son iki haftam kaldı. Bunu buradan söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Gidiyorum yani.
Yolcu ediyoruz seni, gidiyorsun.
Gidiyorum.
<laughs>
Bakalım beni neler bekliyor ya. Ama gerçekten bu işte e, öğrendiğim süreçten işte gideceğim sürece kadar inanılmaz bir yoğunluktayım yani.
İnşallah çok güzel şeyler bekliyordur.
Bir anda spor yapıyorum, bir anda işte yapmam gereken şeyleri yapıyorum falan.
Hı hı. Hı hı.
Deli gibi koşturuyorum şu anda.
Son ana kadar öyle geçer.
Gerçekten dinlen, dinlendiğim hiçbir zaman yok. Cidden böyle geçiyor bu. Bu iki haftada ne yapacağım bilmiyorum.
Orada bol bol dinlenirsin diyeceğim de orada da bir yoğun tabii yorucu olacak.
Hiç sanmıyorum.
<laughs>
<laughs> Hiç sanmıyorum yani.
Ben de pek sanmıyorum ama neyse bakalım artık dönünce diyelim o zaman.
Dönünce bir tatil, evet onu düşün. Ama şu anda motivem o değil.
Evet.
Şu anda kazanmak motivem o.
Aynen. Sen orada kalmaya bak bol bol son ana kadar. Sonra da kupayı al gel.
İnşallah.
İnşallah. Geleceğiz Survivor'a, tabii ki geleceğiz. Ee, öncelikle biz geçen yıl yazın e, bir röportaj yapmıştık. İkimiz de orada hem biraz kilolu hem biraz e, acemi, böyle heyecanlı bir röportajdı. Bu sefer daha profesyoneliz ve birazcık zayıflamış haldeyiz <laughs> gördüğünüz gibi. Hemen sorayım, o günden bugüne neler yaptın? Şöyle genel olarak biraz bahseder misin?
Neler yaptım? Valla o zaman dediğin gibi biraz kiloluydum. Yani izledim röportajı, böyle falan çıkmışım. <gasps> Böyle zayıfladım ya şu anda.
Evet.
Normal kilom bu arada şu anki kilom. O zaman biraz almışım.
Hı hı. Evet.
Ve görünce üzüldüm <laughs> o halde çıkmış olmama. Ee, ondan <clears throat> sonra ne yaptım? Kilo verdim.
Hı hı. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Zaten yaz geldi herhalde, biz röportajdan çıktıktan sonra yaz başı mıydı?
Valla yaz başı mıydı, yaz sonu muydu? Tam emin değilim ama yazdı.
Sanki yaz, yaz diye hatırlıyorum.
Yani ben sıfır kolluyleyim çünkü.
Çünkü evet evet ben de şey yüzdüğümü hatırlıyorum. Yüzerek bayağı bir kilo verdim hatırlıyorum.
Hmm.
Çünkü eski kiloma döndüğümü.
Hı hı.
Bol bol yüzdüm. Güzel bir tatil yaptım.
Güzel.
Ondan sonrasında zaten e, teşkilat başladı.
Evet, Yemin bitti.
Yemin bitti.
Güzel bir işti.
Evet.
Güzel bir e, dönüşleri oldu senin için. Teşkilat da güzel bir işti. Nasıl dahil oldun? Hemen kısaca sorayım.
Teşkilata nasıl dahil oldum? Ee, zaten ikinci bölümde giren bir karakterdi.
Hı hı.
Bir anda oldu ya o da. Böyle benim hayatımda her şey niyeyse bir anda oluyor biliyor musun?
Hızlı oluyor değil mi senin hayatında?
Çok hızlı oluyor.
Evet.
Yetişemiyorum yani. İşte yeni karakter girecekti. Hatta e, benden önce galiba işte birkaç birileriyle görüşülmüş falan.
Hı.
Bir anda böyle tesadüfi bir şekilde bir şey oldu orada da. Bana geldi iş, bana döndü. Gittim, görüştüm. Okeylendi, başladım.
Güzel bir dizi.
Çok güzeldi, çok keyifliydi. Ekip çok tatlıydı. Herkesi çok seviyorum orada ya. Tek yani hikayem bitti ama üzüldüğüm tek şey e, ekiple çok iyiydik. Yani hem kamera önü hem kamera arkasındaki ekiple.
Hı hı.
Onlardan ayrılacağım için çok birazcık kırgınım o şeyde yani.
Hı hı.
Ona üzüldüm. Onun dışında başka bir şey yok. Çok güzel, çok keyifliydi. Güzel bir hikayeydi.
Süper. Hı hı.
Karakter de çok güzeldi, çok tatlıydı.
Selin miydi?
Selin.
Yabancı olarak.
Yabancı.
Evet.
Celine.
Celine. <laughs>
<laughs> Celine diye yazılıyor.
Survivor'a gireceğim. Ee, oradan hatta hadi şu soruyu sorayım, öyle başlayalım. Ee, teşkilattan Survivor için mi ayrıldın diye çok soru var.
Evet.
Önce istersen onu bir açıkla, ondan sonra gireriz Survivor'a.
Ee, hayır. <laughs> Hayır. Öyle bir şey yok.
Hayır, bu kadar basit.
Şöyle, teşkilattan senaryo gereği hikayem bittiği için ayrıldım. Ve aynı gün gerçekten biz bunu konuştuk işte ne zaman hani hikayemin biteceğini konuştuk. Ee, şu bölümde bitiyor, ayrılıyorum şeklinde o gün bana Survivor'dan teklif geldi.
Yani bu kadar olur ya.
Gerçekten ciddi söylüyorum, aynı gün ve yirmi dört Kasım bir gün sonra doğum günüm.
Hayatın cilvesi. Oo.
yirmi dört Kasım'da işte bunu konuşuyoruz.
Öğretmenler Günü'nde.
Evet. Diyorum işte hani bu bölümde bitecek, ayrılacağız artık, netleşti. O gün teklif geldi. Ertesi gün görüşmeye gittim. Yani doğum günümde de görüşmeye gittim.
Çok iyi.
Dedim bu da bana bir şey oldu işte böyle yani bu kadarı da artık biraz kader gibi geldi.
Evet.
Yani bir anda ya yani orada orayla konuştuk, netleştik. Diğer taraftan teklif geldi.
Çok iyi.
Gerçekten böyle oldu. O yüzden de çok etkiledi aslında beni bu durum. Ve doğum günümde gittim görüşmeye.
Evet, o da çok enteresan.
Ve dedim hani demek ki gitmem gerekiyor. Bu beni bir çağırıyor yani.
İşaret.
Bu bir işaret, bir kader. O yüzden o da beni etkiledi ki mesela bir haftada şey bir düşünme payı istedim.
Hmm.
Bir haftada bir düşünme payım vardı yani. Sonra kabul ettim ve gidiyorum.
Ne sana o, o kabul ettiren? Yani var mıydı hiç hayalinde? Ya Survivor'a gideyim bir gün vardı.
Vardı. Vardı. Şöyle, çocukluğumdan beri zaten iki şey söylerim. Bir oyuncu olacağım. <laughs> Bir de Survivor'a gideceğim. Gerçekten sporcu olduğum için çocuk yaşta çok hareketliydim zaten biliyorsun.
Hı hı.
Anlatmıştım.
Evet, biliyorum. Biz bunları konuştuk.
<laughs> Evet, biz bunları konuştuk.
Merak edenler ilk videoyu izleyebilirler.
O yüzden hani yerinde duramayan kıpır kıpır bir çocuk olduğum için Survivor ilk başladığı zamanlarda daha onu gördüğüm anda ben bir gün buraya gideceğimle başladı yani olay.
Hmm. Vay.
Ki babam hiç ciddiye almıyordu bu konuyu. <laughs> Hiç de şey yapmaz yani, sen bir önce on sekize gel de ondan sonra konuşursun falan. Reşit ol da sonra, ondan sonra konuşursun diyordu. Ee, sonra işte okuldur, odur budur, koşuşturma, iş hayatı falan. Hiç öyle şey yapamadım. Gidemedim. Denk gelecek bir şey olmadı. Ama bir gün gideceğimi biliyordum.
Hı hı.
Gerçekten biliyordum. Çünkü hep söyledim. Her sene arkadaşlarıma da Survivor'a gideceğim. İşte bir gün gideceğim. Hep söyledim.
Çağırmışsın sen onu. O evrene yollamışsın o mesajı.
Belki de, belki de çağırdım yani. Çünkü orası benim için böyle başka bir e, macera kapısı aslında.
Evet.
Farklı bir deneyim.
Kesinlikle.
Yani bir daha hiçbir yerde bulamayacağım bir deneyim. Orayı deneyimlemek istiyorum yani gerçekten.
Merak ediyoruz neler yaşayacaksın.
Çağırmışım yani yıllar boyunca hep gideceğimi söyledim. Çünkü açıklandığında da bir sürü arkadaşım okuldan, liseden, işte üniversiteden falan herkes şey yazdı ya, işte dediğin gibi sonunda gidiyorsun.
Sen söylüyordun. Evet. Aa, çok duygulu.
Gerçekten.
Yalnız iki hayalini de gerçekleştirmişsin. Hem oyuncu olacağım, hem Survivor'a gideceğim. Şu an ikisini de yapmış biri olarak. Tebrik ediyorum seni.
Gerçekten öyle oldu, doğru söylüyorsun.
Ne güzel. Ha, inşallah bütün hayallerimiz böyle gerçek olur ya.
Çocukluğumdan beri çağırıyordum herhalde onu ama hep oyuncu olacağımı da söylüyordum, hep gideceğimi de söylüyordum. Cidden oldu yani.
Güzel bir olumlama olmuş. Yani ben şöyle hani, e, sen istiyordun ya, bu bir şekilde onun kulağına mı gitti acaba?
Hı hı. Ha şöyle o kısım, e, benim işte o dedim ya kesinleştiği gün işte yirmi dört Kasım'da artık hani şu bölümde ayrılacağımız kesinleşti.
Hı hı.
O sırada da işte bir abimle oturuyordum. Onunla sohbet ederken ya ben de Survivor'a gideceğim bir gün diye bir, yine bir muhabbet oldu. Çünkü onunla hep konuşuruz bunu.
Hı hı.
Aa sen bu sene gitsene diye bir anda şey yaptı. Ya abi hani bir dur da yeni hani bitti işim ne diyorsun falan derken o sırada bizim bir e, tanıdığımız var. Yani arkadaşımız var Acun Medya'da çalışan.
Hı hı.
Ona söylemiş. O da çok tez canlıdır. Yani hemen bir şey olsun diye söyler.
Hı. Anladım.
Ben daha hiç haberim yok olaydan. Hemen söylemiş. Ya demiş Cansu'yu işte e, bu sene Survivor olur mu falan ne dersin diye. Aa olur, niye dizisi mi bitiyor falan gibi bir muhabbet olmuş. Beni hemen göstermiş işte diziden ayrılıyor diye. Er, hemen bir saat sonra işte görüşme geldi ertesi günü.
Pat diye.
Ben algılayamadım falan.
Çok iyi.
Aa, arkadaşın yazdı hani görüşme falan diyor diyorum. Ya benim yok yani, o anda konuşmuşlar.
Her şey gelişmiş senin dışında.
Bir saat içinde görüşme geldi bana. Gerçekten öyle oldu.
Çok iyi ya. Peki o bir haftalık süreçte neleri tartıp biçtin? Nasıl karar verdin gitmeye?
Ee, neleri tartıp biçtim? Birçok şey <laughs> aslında.
Çünkü gerçekten büyük bir durum ya baktığımız zaman.
Yapab...
Yani açlıkla sınanmak, yani sporcu kimliğine gidiyorsun.
Tabii.
Evet hani o konuda hızlısın, atiksin falan vesaire ama e, açlıkla sınanacaksın, böceklerle sınanacaksın. Yani bir sürü bir sürü ailenden uzak özlem detayı var. Hani o kadar çok detay var ki baktığın zaman. Nasıl dedin ya gideceğim kararını aldın?
Ya şöyle, Aslında en çok şey düşündüm. Ee, özlem konusunu düşündüm. Çünkü bence beni en çok zorlayacak şey o.
Katılıyorum.
Çocuklarımı bırakacağım. Köpeğimle işte tavşanıma.
Hı hı.
Yani hadi köpeğim alışkın, ailemle kalıyor ama tavşanım hiç alışkın değil.
Hmm. Ay.
Yani onu düşündükçe böyle şey oluyorum. Bir içim burkuluyor. Çünkü bensiz kaldığında da psikolojisi falan bozuluyor. Böyle bir işte beni arıyor. Yani gerçekten arıyor. O yüzden o beni çok hani düşündürdü.
Hmm.
Ne yapacak, ne edecek falan diye gerçekten.
Konuşunca bile gözlerin doldu.
Hiç onu ağlamak istemiyorum, düşünmeyeceğim. Ee, onları çok düşündüm. Ailemle her gün konuşuyorum. Yani annem her gün. <laughs> Bak senin de gözlerin doldu.
<laughs> Evet.
Tamam, şimdiden ağlamayacağım.
İnsan böyle özlem konularını düşününce bir gözleri doluyor ya.
Yani her gün konuşuyorum. Oraya gidince hiç iletişimim sıfır olacak. Yani hiç ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan.
Evet.
Hiç şu an düşünmek bile istemiyorum. O kadar böyle zor ki. Düşününce direkt işte gözlerim doluyor. Yani en çok
En çok böyle iletişim ödüllerini kazanmak insanı motive edecek muhtemelen.
evet kesinlikle yani bu beni çok zorlayacak. Yani bunu çok düşündüm. İşte yapabilir miyim? Onları hiç görmeyeceğim, konuşamayacağım, işte çocuklarımı bırakacağım falan. Bunları çok düşündüm. Açlığı çok düşünmedim açıkçası. Çünkü yani bilmiyorum, aç kalırım, dayanırım diye düşünüyorum yani. O konuda şeyim.
Ya alışırsın en azından.
Ya alışıyorsun bir süre sonra. Evet tabii ki açlık çok kötü bir şey.
Hı hı.
Hiç o kadar aç kalmadım. Ama <laughs> lisede yurtta kaldığım için o açlıkları biliyorum ne olduğunu.
Hmm.
Yani biz yemek yemediğimiz zaman, yiyemediğimiz zaman dışarıdan yemek sokmak da yasaktı.
Hı hı.
Bayağı aç geçiriyorduk ve şey diyordum o zaman da. Survivor hazırlık.
Ya, o zamandan ta.
<laughs> Hayat beni Survivor hazırlık. Tabii tabii her sene.
Hayat seni Survivor'a hazırlamış gerçekten.
Evet, onu düşünüyordum yani. Ama şey yapıyorduk orada mesela. Çok acıktığımız zaman e, gizli gizli bizim lahmacuncu abimiz vardı. Oradan lahmacun söylüyorduk ve şeyden e, okulun duvarları da yüksekti.
Hmm. Söylüyordunuz.
Demir parmaklık falan da var. Onun tepesine çıkıp oradan alıyorduk lahmacunları ve yurda sokuyorduk.
Oo. Bayağı Survivor hayatı gibi tırmanmalar, ona gizli gizli sokmalar falan.
Tabii tabii bayağı yüksek bizim okulun e, şey duvarları.
Hmm.
Tırmanıp alıyorduk, içeri sokuyorduk. Ama şimdi Survivor'da öyle şeyler yok.
Öyle de bir anı diyorsun. Evet.
Arayıp söyleyemeyeceğim yani.
Söyleyemeyeceksin. Ona kendini hazırlaman lazım. Peki nasıl hazırlanıyorsun hazırlık demişken neler yapıyorsun bu süreçte? Biraz da ondan bahsedelim.
Vallahi gideceğim kesinleştiği günden <laughs> beri spor yapıyorum. Yoğun tempolu bir spora girdim.
Hı hı.
Ama <laughs> çok yorucu oldu gerçekten. Çünkü e, bir süredir spor yapmıyordum.
Hı hı.
Dizi temposundan dolayı. Çok fazla vaktin olmuyor spora.
Evet.
E, bir anda spora yüklenince bir de ben çok hırslıyım yani. Böyle hafiften de başlayamadım. Çok az bir vaktim de var diye.
Hı hı.
Bir anda yüklendim.
Tabii bir pert oldum yani. <laughs> Bir, bir hafta her yerim ağrıdı, yürüyemedim falan ama şimdi alıştım.
Hmm.
O kondisyonum da yerine geldi. Tabii ki oraya gittiğimde daha çok e, iyileşecek bu durum. Yani kondisyonum daha da toparlayacak. Çünkü orada da artık yapa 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 spor olduğu için alışıyorsun.
Evet.
Gerçi bu sene çok e, zor parkurlar olmayacağını, işte daha çok akıl oyunlarına yönelik şeyler olacağını söylediler.
Evet.
Ama yine de tabii ki hazırlıklı gitmek lazım.
Ama yine de ha, tabii tabii kesinlikle.
Ben de spor yapıyorum bol bol.
İyi yapıyorsun. Bu şekilde.
Atış çalışmaya çalışıyorum mesela. Atışlar gerçekten zor.
Evet, o da çok önemli.
Yani televizyonda izlerken şey gibi geliyordu bana. Ya nasıl atamazsınız <laughs> falan böyle oluyor.
Evet, insan çıldırıyor. Atamadı, vuramadı falan.
Nasıl ya falan diye böyle kolay geliyor. Ama denediğin zaman zormuş.
Zor değil mi?
Gerçekten zormuş.
Zor.
Yani o atışlar kolay değil kesinlikle.
Ya bana söyle, ben şuraya atamam ya. Bak şu bardağın içine at da yine atamam. Ben, ben hiç demiyorum nasıl atamazsın ben izlerken mesela. Bana gerçekten zor geliyor.
Ben diyordum. <laughs> Ben diyordum.
Ben çünkü onu bile beceremeyen insan olduğum için bana zor geliyordu.
Ben diyordum.
Ama daha da zor değil mi?
Zor, bayağı zormuş ya. Yani o halka atışı, ne bileyim kum torbasıyla vurmaya çalışmak ya da topla falan denedim falan zor yani.
Yani bayağı.
Alışmaya çalışıyorum da işte elin alışıyor diye düşünüyorum yavaş yavaş.
Hı hı. O zamanla otur. Zaten şöyle bir şey var. Mesela <clears throat> biri biraz daha hızlı gelip biri biraz daha geç gelse de önemli olan aslında o atışlarda bitiriciyi yapıyorsun.
Kesinlikle.
Hani, hani bu gelse de önce atamazsa zaten bir önemi kalmıyor. Gelen kişi attı, tık tık vurdu, o, o yeniyor yani. Gibi bir durum.
Kesinlikle atış çok önemli.
Evet, bakalım nasıl olacak.
Ama bu sene bakalım yani ben de bilmiyorum nasıl olacak. Biraz daha farklı bir Survivor görecekmişiz. O yüzden bir heyecanlıyım yani.
Heyecanlısın değil mi?
Bilmiyorum ya şimdi eskileri biliyordum.
Evet.
<clears throat> Eskileri biliyordum. Şimdi artık bilmediğim için daha bir böyle merak ve işte <laughs> heyecanla
Nasıl olacağını biliyordun. Evet, daha farklı bir Survivor. Heyecanla bekliyoruz. Biz de öyle, biz de bilmiyoruz neler yaşanacak. Bakalım neler izleyeceğiz. Merakla bekliyoruz diyorum. Çok az kaldı. Peki var mı rakip olarak gördüğün bir isim?
az kaldı. Evet, rakibim yok.
Hadi hadi.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Egoistçe bir konuşma oluyormuş.
Bu arada çok naif görünüyorsun ya.
Yani
Hani böyle şey diye düşünebilirler ya bu kızı harcarlar gibi ama ben senin o gözündeki hırsı gördüm. Ve gerçekten çocukluğundan beri yaptığın o spor şeylerini falan biliyorum. Daha önce de konuşmuştuk. E, çok güçlü bir rakipsin bence.
teşekkür.
Hiç öyle düşünmesinler yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Beni görenler ilk başta şey, hani naif bir kız ne yapacak, ne edecek falan tarzında şey yapıyor.
Evet.
Söylem, söylemlerde bulunuyor. Ama e, tanıdıkça ve beni o şekilde gördükçe şaşırıyorlar. Ben zaten gittiğimde de böyle bir şey olacağını düşünüyorum. İnsanlar hani şu anda görüp ya bu kız ne yapabilir ki zaten oyuncu, hani koşamaz edemez falan gibi bir önyargıyla yaklaşabilirler.
Evet.
Naif görünüyorum. Evet, küçüğüm. Evet. <laughs> Minna falan ama bambaşka bir altyapım var.
Cansu çıkacak ortaya.
Gerçekten çok güçlüyüm. Yani bunu söylediğimde inanmıyorlar ama güçlüyüm. <laughs> Gerçekten.
Ben inanıyorum.
Ve hızlıyım, işte dayanıklıyım. O yüzden oraya gittiğimde de şaşıracaklar. Benim o yapımı gördüklerinde şaşıracaklar birçok insan. Bekliyorum böyle bir şaşırma tepkisi yani.
Ben de bekliyorum.
Ben de çünkü ben bir de şey Adem'le çalışıyorum. Sağ olsun Onun spor salonunda.
Kılıççı.
Hı?
Adem Kılıççı mı?
Evet.
Hı.
Onun spor salonunda çalışıyorum. Ee, işte bir hocayla.
Taktikleri alıyorum diyorsun.
<laughs> Yok, taktik almıyorum yani. Şey, hocayla çalışıyorum. Daha böyle parkur ağırlıklı çalışmaya çalışıyoruz. Hani kondisyon ve parkur, işte hız, işte zıplama, atış falan hepsini tabii ki.
Hı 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 hı. Bilen biriyle çalışmak daha iyi zaten.
Sağ olsun Adem de o konuda bana çok yardımcı olmaya çalışıyor. Teşekkür ediyorum ona buradan.
Buradan da selamlarımız olsun.
<laughs> Ee, o yüzden mesela ilk gittiğimde onun da gözünde şey görmüştüm. Hani benim için ona söylüyorum zaten naif bir kız olduğumu, işte küçük ve hani o kadar bir sporcusun ama yine de öyle bir performans beklemiyordu bence.
Ha, bu naif gibi falan. Hmm.
Gördükçe ve tanıdıkça şey oldu o da. Ha evet ya, başka biri çıktı senin içinden falan gibi oldu.
İkna.
Ona söyledim de bunu.
Hmm.
Bak sen böyle bakıyordun ama şimdi değiştin değil mi diye kabul ediyor.
Hmm.
Onu da şaşırttım.
Peki. Onu da şaşırttım. Herkesi şaşırtacağım diyorsun. Ve birinci olacağım diyor musun? Son olarak.
Tabii ki de diyorum. Tabii ki de diyorum.
Birinci olduktan sonra ilk röportajını bana veriyor musun?
Şampiyon olup. Evet. <laughs> Şampiyon olup kupayı alıp buraya geliyorum.
Kupayla, kupayı şuraya koyuyoruz ve röportajımızı yapıyoruz.
Kupayla sohbet ediyoruz.
<laughs> Bu sefer de ne konuşuyoruz? Survivor'da neler yaşadın? Nasıl bir Survivor'dı senin için konuşuyoruz.
Neler yaşadım. Gerçekten. Çok merak ediyorum ya neler yaşayacağım.
Hadi bakalım.
Çok başka bir yer hani. Bir de şey şimdi böyle ben çok naif bir kişiliğim var. Evet hani karşımdaki insanları kırmamak için çok kendimi de kırdığım olur.
Hı hı.
Ama orası yani çok sınandığım bir yer ya.
Hı hı.
Çok damarına basıldığın, evet.
Sabrın taşabilir.
O noktada da kendimi merak ediyorum aslında. Nasıl birine dönüşeceğim <laughs> falan diye.
Nasıl biri oldu?
Yani çok aşırı değişeceğimi düşünmüyorum ama gerçekten sabrının sınandığı bir nokta.
Hı hı.
Yani içimden böyle bambaşka bir şey de çıkabilir, bilmiyorum.
Ben de. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Onu da merak ediyorum yani.
Evet, ben de merak ediyorum. Yeterince Survivor konuştuğumuza göre çok az da oyunculuk konuşalım, sonra kısa sorulara geçeceğim. Şimdi iki bin on beş yılından beri seni ekranlarda görüyoruz, değil mi? Yanlış bilmiyorum. İşte Yeminler'de gördük, Teşkilat'la gördük en son. Onun arasında da birkaç dizi vardı. Kiralık Aşk falan vardı.
Daha öncesinde.
Aynen, o daha öncesinde. yedi yıldır sektördesin. Neler kattı sana bu yedi yıl içinde, kendine neler kattın daha doğrusu?
Uuu, <laughs> çok derin bir soru oldu.
Çok derin girdim oyunculuğa.
Çok fazla şey kattı. Gerçekten yani hiç bu kadar tahmin etmezdim ama çok fazla şey öğrendim ya. İnsanlara güvenmemeyi <laughs> falan diye ağlıyormuş. Kimseye güvenmeyin. <laughs> Sektör çok tehlikeli.
Tehlikeli değil mi?
Tehlikeli.
Çok zorluklar yaşadığın oldu mu böyle?
Gerçekten.
Hani çok zor insanlarla çalıştığın.
Oldu. Çok zorluklar yaşadığım oldu. Ee,
Ayağını kaydırmaya çalışan falan. O tarz şeyler yaşadın mı?
yani onu tam bilmiyorum, ayağımı kaydırmaya çalışıp çalışmadıklarını.
Bil-, olduysa da bilmiyorum diyorsun.
Yani gerçek olduysa da bilmiyorum ama çok zorluklar yaşadığımı biliyorum. Gerçekten kolay değil. Yani insanlar dışarıdan izlerken e, kolay bir iş olduğunu düşünüyor. Ben de mesela bilmeden önce öyle düşünüyordum. Girmek istediğim sektörü Evet, de-, dedim ya ki çocukluğumdan bir oyuncu olmak istiyorum ama hani bana şey, yani böyle zor bir şey olduğunu bilmiyordum. Gerçekten zor bir sektör. Oyunculuk da zor bir meslek. Sevmeden yapamazsın. Evet, gerçekten yürekten sevmen lazım.
Kesinlikle.
Yürekten istemen lazım yapabilmek için. O yüzden e, zor. <laughs> Bağlayamadım.
Peki bu <laughs> zor, evet gerçekten zor.
<laughs> Çok zor yaşadım ya.
Peki bu meslekte ulaşmak istediğin nokta neresi? Yani gaye, gayen nedir oyunculukta?
Gayem nedir? Güzel soru.
Değil mi? Bence de.
<laughs> Yok ya, çok isterim. Gerçekten istiyorum. Açıkçası e, yabancı dizi kalitesinde işler çekmek istiyorum. Yani şimdi kalitesinde derken ben daha çok bilim kurgu seviyorum.
Hmm.
Aksiyon seviyorum. İşte fantastik işler seviyorum. Ve bu da yeni yeni artık bizim e, ülkemize de adapte olmaya başladı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi yeni yeni bu tarz işler çekmeye başladık.
Evet.
O tarz işlerde bulunmayı çok istiyorum. Gerçekten şöyle sağlam bir Marvel işinde mesela, hani anlatabildim mi? Öyle bir proje beni çok tatmin edecek. Böyle sağlam bir aksiyon işi, işte sağlam bir bilim kurgu, fantastik bir işte, bir filmde öyle işlerde bulunmak beni çok tatmin edecek gerçekten.
Hı hı.
İşte mesela yeni çıktı Wednesday. Öyle o tarz bir iş, hani o kadar çok istiyorum ki hani öyle bir işte bulunmak.
Mükemmel ya, çok iyi. Ben de bence biz bu işi de çok güzel yaparız. Yani biz bence dramı çok güzel yapıyoruz, komediyi çok güzel yapıyoruz. Hani niye bu alanlarda da çok iyi olmayalım, değil mi? Bence çok iyi yapabiliriz yani.
Umarım. Yani artık yavaş yavaş başladığımızı düşünüyorum ve daha da ilerleyeceğiz ve gelişeceğiz bu alanda.
Hı hı.
Ve ben de <laughs> istediğim şeye ulaşacağım, evet.
Evet. Ben de orada olacağım diyorsun. Artık gireyim mi kısa sorulara?
Gir artık, tamam, hazırım.
Giriyorum.
Kısa sorular.
Hazır mısın? Hayatından neyi çıkarırsak geriye hiçbir şeyin kalmayacağını düşünürüz.
Ailemi.
Aileni. Aileyi ve sağlığı çıkar, başka bir cevap ver bana.
Hmm.
Çok kolaya kaçıyorsun. Çok kolaya kaçıyorsun.
<laughs> Ama öyle, gerçekçi.
O, evet tabii aile ve sağlık olmadan olmaz.
Öyle. Tamam. Neyi çıkarırsak? Çocuklarım aileye dahil. <laughs> Çocuklarım da dahil.
Hadi, hadi bir kaçış yapayım diyorsun. Hadi izin veriyorum, tamam.
Başka neyi olabilir diye düşünüyorum.
Ben ne biliyor musun sendeki hayat enerjini?
Ee, bir saat sonra.
Senin, sende gerçekten çok güzel bir hayat enerjisi var.
Evet ya, bak enerji, evet doğru söylüyorsun. Enerjim.
Yani o senin küçüklükten alıp o oyunculuk aşkın, Survivor'a gideceğim deyişin, o hayata verdiğin pozitif enerji falan, bunların sana yansıması, e, kesinlikle o enerjini kaybetmemelisin.
Doğru söylüyorsun. Bir de vicdanım ve iyimserliğim.
Evet, doğru.
Onları da çok seviyorum.
Onlar da çok önemli şey.
İyi ki hani öyle bir vicdana sahibim. İyi ki işte iyimser bir insanım. Onları da çıkaramam yani hayatımdan. Çıkarırsam geriye bir şey kalmaz.
Kalmaz. Karşı cinste ilk dikkat ettiğin şey genellikle ne olur?
Hmm.
Dönüp şöyle bir anda baktığın zaman.
Ya ilk mi?
Hı hı.
İlk. <laughs> İlk.
İlk yani neye bakarsın? Gözler, dudaklar, kaşlar, gülüş.
Gözler.
Gözler.
Gözlerine bakarım.
Evet.
Gözler kalbin aynası.
Katılıyorum. Hayatımı değiştirdi dediğin bir olay, bir söz ya da bir nasihat var mı?
Bu biraz derin ya. Düşünmem lazım. Bunları böyle çat çat söyleyemiyorum yani.
Bunları keşke sana önceden atsaydım da çalışsaydın.
Derin, evet ya. Biraz düşünürdüm. Hayatımı değiştirdi dediğim bir söz. Şöyle bir sözüm var.
Hı.
Hazır mısın?
Hadi hazırım.
Öldürmeyen acı güçlendirir.
Oo.
Bu gerçekten çok zaman hayatımı değiştirmiştir yani. Pes edeceğim bir noktada hep diyorum ki kendime dayan, dayan, geçecek. Öldürmeyen acı güçlendirir, daha da güçlü çıkacaksın. Bu benim gerçekten hayatımı değiştirdi.
Hayat felsefen olmuş.
Evet. <laughs> Bunu söyleyeyim mi? Öldürmeyen acı güçlendirir.
<laughs> Güzel.
Ee, orada da bunu kesinlikle kullanacağım yani. Deyip ağlıyormuşum hemen.
Günlük yaşantında totemlerin var mıdır?
<laughs> Bayağı var. Bunu da önce söylemiştim.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Ya of, evet çok saçma şeyler. Totem değil aslında. Takıntı mı acaba? Takıntı galiba.
O takıntı sorusuydu benim galiba.
Evet. Evet.
Totem hani biraz daha şunu yapmadan şunu yapmadan. Yani mesela kara kedi görünce saçımı çekerim, aman nazar boncuğu, aman bilmem ne gibi.
Ha. Var var. Var totemleri.
Ya benim aklıma bunlar geldi de tabii farklı totemler olur.
E ama anlık şey oluyor mesela. Ne bileyim çok saçma şeyler.
Hmm.
Böyle diyorum ki mesela şu istediğim şey olsa bugünüm güzel geçecek falan.
Heh işte öyle şeyler, totemler.
Böyle saçma şeyler var evet.
Hmm.
Yani spesifik olarak bir şey yok. Sadece o anda geliyor aklıma mesela.
Hmm.
Diyorum ki şu anda istediğim işte mesela şey gelirse bugünüm şöyle güzel geçecek gibi bir şeyim var.
Hmm.
Evet.
Senden böyle bir cevap bekliyordum zaten Cansu.
Var.
<laughs> Beni yanıltmadın.
<laughs> Yok demem imkansız değil mi? Kesin vardır yani.
<laughs> Kesinlikle ya.
O kadar.
Peki.
Ya saçma bir totem şeyi.
Ağzına asla sürmediğin, kokusuna bile tahammül edemem dediğin bir yemek, bir yiyecek var mı?
Hmm. Kokusuna bile tahammül edemiyorum. Ya şey bamya.
Ya. Gerçekten.
Mümkün değil. Kesin.
Survivor'a sen git, ben seni göreceğim ama.
Yok yani orada bamya verseler yani onu yiyemem. Yer miyim acaba? Bilmiyorum. Şu an aç kalınca neler yiyorsun değil mi?
Aç kalınca insan neleri neleri <laughs> düşünemiyorum.
Ya ama yiyemiyorum ya. Böyle bana çok şey geliyor.
Hmm. Hmm.
Yani böyle vıcık geliyor bana.
Hmm.
Öyle benim ağzına vıcık bir şey yani böyle <laughs> konuşamam.
Öyle bir anlattın ki çok severim aslında.
<laughs> Ya bir de yani yiyecek ya bir şey demek istemiyorum. Yani nimet sonuçta o da.
Hı hı.
Ama ben yiyemiyorum.
Hmm, anladım.
Pırasayı da mesela. Ama zorda kalırsam pırasa yerim ama bamyayı sanmıyorum ya.
Gerçekten mi?
Beni test etmek için getiriyorlarmış değil mi? <laughs> Şimdi bundan sonra.
Cansu böyle bir röportaj vermiş.
Ödül yemeği.
Biz ona bir bamya verelim falan.
Deneyelim bakalım bamya yiyebilecek mi açken?
Hadi bakalım. İnşallah çıkmaz diyeyim.
Ya lütfen çıkmasın.
Ama genelde pizza, hamburger falan o tarz şeyler oluyor galiba.
Of evet en sevdiklerim.
Böyle yemek.
Kim sevmez ki ya fast food?
<laughs> Kesinlikle en sevdiklerim.
Peki sosyal medyayla aran nasıl, stalk yapar mısın diye sorsam.
Hah, geldik sosyal medya.
Evet, sosyal medyaya geldik.
Yani açıkçası biliyorsun ki çok anladığım ve çok uğraştığım bir yer değil ama işte mecburiyetten açık kaldı ve kullandığım bir yer.
Hı hı. Kullanıyorsun. O zaman bir fake hesap yok mu?
Zaten şimdi gidince şey yapacağım. Fake hesap var.
Aa, fake hesap var. Var, aldık.
<laughs> Var. Ama o da şundan dolayı var. Bir arkadaşım öğretmişti onu bana. Ee, kendi profilime atmadan önce oraya atıp nasıl durduğuna bakmak için var. Hani fotoğrafı attığında yan yana nasıl duruyor işte ya da attığında nasıl görünüyor diye.
Hı hı.
Önce oraya atıp bakıyorum. Ondan sonra kendim paylaşıyorum.
Hı.
Bu yüzden var fake hesap. Onun dışında ekstra kullanmıyorum.
Anladım.
Yani tabii böyle arada şey oluyor.
Hı. Arada bir stalkladım.
<laughs> Bakma, bakmak istediğim insanlara bakıyorum.
Hı.
Evet, arada stalk yapabiliyorum yani.
Peki son soruma geldim. Final sorumuz. Ee, şimdi programımızın adı Yasemince İtiraflar, İnce İtiraflar. Bana e, böyle programın adına yakışır bir itirafta bulunur musun desem, uzun zamandır bunu da itiraf etmek istiyordum, ay içimde kaldı şunu da söyleyemedim dediğin herhangi bir itirafın var mı?
Hmm, beş saat sonra <laughs> hala düşünüyor. Ya bunu düşünmem lazım. İtiraf edecek ne var?
Hadi düşün. Hadi düşün.
Hiç kestik. <laughs> Kestik bir saat sonra.
Üç saat sonra.
Yani hala, hala düşün.
On saat sonra.
Ne itiraf etsem ki?
<laughs>
A few moments later.
Yok mu ya hiç böyle aklına gelen herhangi bir şey olmadı mı? Kendinle ilgili herhangi bilinmeyen, işte kimsenin bilmediği, ya bunu söylemek istiyorum ya artık yeter.
Ya bir de her şeyi anlatan bir insanım ya.
Evet, sen de böyle konuşuyorsun ya genelde.
Çok evet.
Tut o çeneyi.
Çenem durmuyor. Her şeyi anlatıyorum. Fazlasını anlatıyorum. Yani o yüzden oluyor işte. Biraz tutsam.
Hadi şeyi anlat. Ee, şu böcek fobini ne yapacaksın Survivor'da?
Ha, o fobim yani çok fobim değil ama yani hiç hoşlanmıyorum.
Hadi böcek itiraf.
<laughs> Örümceklerden ve böceklerden. Biraz kaşınıyorum. Ama onu kırdım.
Hmm.
Sana anlatmıştım. Onu biraz kırdım.
Hı hı, kırdın.
Ama yani bir anda şey olabilir. Çığlık atabilirim. Atıyorum yani.
Bekleyin. Survivor'da izleyin ve Cansu'nun böcekle imtihanını.
Evet. Ya şey diyecekler. E, böceklerle şey var ne işi var orada falan gibi bir. Ama ne yapayım yani? Olabilir <laughs> insanlık hali.
Olabilir.
Neden korkuyorum? Bak bu itiraf olabilir. En çok neden korkuyorum?
Hı.
Bu çok saçma ama.
Ne?
Çok saçma ama. <laughs> Yani uyurken fareler falan var ya.
Hı hı. Hiç de saçma değil. Bence çok korkutucu ve
Uyurken fare ağzıma falan girmeye çalışır mı diye korkuyorum.
<laughs> genelde kulak kemirdiğini söylüyorlar. <laughs> Daha da korkutayım seni, kızı korkutayım.
<laughs> Ya, ya gerçekten çok tırsıyorum yani bu konuda.
Yok yok, bir şey olmaz. Sana Survivor'da başarılar diliyorum.
İnşallah.
İyi ki geldin. Ee, gitmeden sonra röportajını aldım. Seni buradan bir hafta sonra falan bir yolcu ediyoruz muhtemelen.
Evet.
Ee, şimdiden yolun açık olsun.
Ocak'ta artık iki hafta falan var.
İnşallah sen şampiyon olursun. Ben seni tutuyorum. <laughs> İlker Ayrık gibi.
Teşekkür ederim. Başkasına söylersen ama bak yakalarsam <laughs> çok bozulurum ya senin.
<laughs> Sonra yüzüme vuruyormuş bunu.
Evet.
Yok yok, bir tek sana.
Hani beni tutuyordu. <laughs> Ağlarım işte.
Senin için de bu yıl Survivor izleyeceğim. Normalde izlemiyorum.
Ya teşekkür ederim.
İzleyeceğim ve destek mesajlarını atıyoruz arkadaşlar.
Desteklerinizi bekliyorum.
Var mı söylemek istediğin son olarak bir şey kameralara, <clears throat> sevenlerine?
Son olarak hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Lütfen beni destekleyin. İstanbul'a iyi bakın.
Sen de kendine iyi bak.
Çok daha fazla trafik olmasın lütfen.
Geçen sefer korona patlamıştı hatırlıyorsun.
Güzel. Evet.
O şeyler döndüğünde oradan Survivor'dan yarışmacılar.
Evet, o da çok enteresandı.
Bu sene bakalım Allah korusun öyle bir şeyle inşallah karşılaşmayız diyoruz.
Ay lütfen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.